Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine Airline Commander Mobile oynuyoruz. Ee, şimdi benim Embraer yüz doksanımın ehliyeti sonuncusunu dün açtım. Çok yoğun sis, yani şunu I ehliyetini bitirdim. Embraer yüz doksanda ehliyet kalmadı artık. Ee, şimdi ne yapacağız? Bugün seviye on yedi olacağız. on dörde on beş görüyorsunuz. Ee, bir uçuş yapacağız hemen. Ee, neyle yapalım? Boeing serisiyle devam edelim. Uçuşumuza bakalım. Basit iniş, basit ka-, basit kalkış yapalım. Ee, bunu hemen önceliği şöyle yapalım. Kalkışla yapalım, sonra inişe geçelim. İnişler biraz daha atraksiyonlu oluyor biliyorsunuz.
And Papa cross nine west, nine seven
Flaplarımızı ikiye getirelim. Yürütelim uçağı.
four thirty-eight, jet two and a half out, cross one out of right, then turn left on November.
Left nine right, left on November Delta.
Uçak koşuya başladı.
South ninety twelve, turn left on November, hold short Papa.
Left and over, hold short Papa, Delta nine twelve. Denver thirty-one, start up.
Arkadaşlar R F S'de bu arada Pro sürüm alacağım. Onun için bekliyorum. Güzel içeriklerim olacak onda.
Seven out of left, join Lima, point seven five.
Ee, gerek yolcu gerek kargo taşımacılığı bana ne yapacağız.
One nine left on Lima, one seven five.
Onun için acele etmiyorum, bekliyorum.
Seven out of left, seven one Papa, cross nine out of left, join Lima, point seven five.
E, bu arada havalandık.
Cross line of Papa, join Lima, point Sapphire, nine two seven one.
Gear up diyelim.
four thirty-eight, Papa, cross nine out left, join Lima, point seven five.
Flaplarımızı da toplayalım ve uçağa güvenli bir şekilde devam edelim. üç bin üç yüz fite çıkacağız.
And departure for Delta ten ninety-four. Delta ten ninety-four, yes sir, good day, departure sir.
üç bin üç yüze ayarlıyorum.
Good night, thanks. Left seventy-five fifty-seven, R N A Bravo, runway eight right, clear for takeoff.
Ayarladım. Rota iki yüz otuz diyor.
Clear takeoff eight right, R N A seventy-five fifty-seven. Southwest fifty-six fourteen, Atlanta Tower, runway eight right, line up and wait. Eight right, line up and wait, Southwest fifty-six fourteen.
Evet, üç bin üç yüz fitteyiz ve hızımız şu an artıyor.
twenty-three thirty-eight, taxi by Victor.
Bu arada
Taxi to Delta twenty-three thirty-eight. six twenty-nine, good day, departure, good night. six twenty-nine, good day.
üç yüz otuz dokuz. Uçuş yönü değişmiş. Kaçırıyorduk az daha.
one seven zero eight, runway eight left, clear land. Clear land eight left, going to one nine.
On November, hold short of Papa.
Okay, cross nine right and uh, Sierra Charlie left on November, short of Papa, Delta twenty-three forty-nine.
dört yüz yirmi beşte rolantiye alalım motoru.
Four eight right, clear for takeoff, Southwest fifty-six fourteen.
Evet.
Delta five zero.
Böylelikle seviyemizi atlamış olduk diyebilirim. Yok, atlamadık çünkü daha uçuşu tamamlamadık. Son basit inişi de yapalım. Ben atlar diye düşündüm ama
Delta
Flaplarımızı fullledik arkadaşlar.
nine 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 three nine left Mike two, clear for takeoff.
Evet, göstergeler gitti.
Jet eleven ninety-eight, Atlanta Tower, nine left Mike two, line up and wait for delay for intro, facing traffic will be downfield.
Bu arada içeriden gözüküyor mu? Yok. İçeride de kapalı arkadaşlar.
fifty-one thirty, Atlanta Tower, one one eight zero nine, runway nine right.
Nine right, clear line, fifty-one thirty. American six twenty-nine, Atlanta Tower, eight right, line up away.
İniş takımını açana kadar devam.
Line up eight eight right, American six twenty-nine. Delta twelve sixty-one,
Tamam doğru.
Two one,
Sıkıntı yok.
American twenty-five ninety.
Hotel.
Evet, göstergelerin olmaması kötü bir durum.
Delta nineteen seventy-one, Romeo three, cross runway nine right, turn left on November behind the company one.
Niye diyeceksiniz? İniş hızınızı iyi ayarlamanız gerekiyor.
Cross nine right, uh, join November behind company Airbus Delta nineteen seventy-one.
Aksi takdirde çok sert inip e, gear'ların kırılmasına neden olabilir.
Delta twenty-six eighty-four, company at November two, seven Papa.
Yani tekerlerin kırılmasına neden olabilir.
Uh, Delta twenty-six eighty-four, roger.
Jet thirty-five fourteen at Papa, cross runway nine left, join Lima, point seven five.
Yükseklik gene göz teması varsa, yani görüş varsa sıkıntı olmaz ama görüş yoksa yükseklik de sıkıntı yaratıyor bu tarz uçuşlarda.
At Papa, cross nine left, Lima, point seven five, Delta thirty-five fourteen.
twenty-four thirty-eight, traffic two and a half out, cross runway nine right, and turn left on November.
Evet, bakalım inşallah kazasız belasız bir iniş yapmış oluruz.
Left on nine right, left on November, Delta twenty-four thirty-eight. Southwest ninety twelve, turn left on November, hold short of Papa.
Left and over, hold short of Papa, Southwest ninety twelve.
Five hundred.
beş yüz dediğine göre beş yüzdeyiz şu an.
Denver thirty-six oh one, disregard traffic.
Departure, good night.
Minimum demedi.
Good night, four six sixteen ninety-one.
Minimuma
Four hundred, approaching
evet dört yüz,
Runway nine left, join Lima, point seven five.
minimums.
Nine left on Lima, point seven five, Denver nine, Delta twenty-six eighty-four.
Delta nineteen seventy-one at Papa, cross runway nine left, join Lima, point seven five.
Three hundred, minimums.
üç yüz ve minimum dedi.
Left nine to Papa, join Lima, point seven five, nineteen seventy-one.
Delta twenty-four thirty-eight at Papa, cross runway nine left, join Lima,
Two hundred.
iki yüz,
point seven five. Left side left and Papa, Delta five Delta twenty-four
One hundred.
yüz ve piste yaklaştık.
thirty-eight.
Fifty. Forty.
Departure for Delta ten ninety-four.
Thirty.
Delta ten ninety-four, yes sir, good night, departure, good night. Good night, thanks.
Hadi oğlum.
American seventy-five fifty-seven, R N A V Ronnie, runway eight right, clear for takeoff.
Retard. Retard.
Take off eight right, R N A V Ronnie, seventy-five fifty-seven.
Retard.
Southwest fifty-six fourteen, Atlanta Tower, eight right, line up away.
Retard. Retard.
Eight right, line up away, Southwest fifty-six fourteen.
Yumuşak indik. Güzel. Bu da iyi. Yani mükemmel inemedik ama en azından göstergeler olmadan da bir yumuşak iniş sağlayabildik.
twenty-three thirty-eight, taxi five Victory.
Taxi zero Delta thirty.
Evet, Boeing M D serisi.
twenty-nine, good night, departure, good night.
Evet, şimdi seviye on yedi olduk inşallah.
Evet arkadaşlar, seviye on yedi olduk. Ee, şimdi uçaklara yönelik mesela Boeing yedi yüz on yedi serisinde H ve I ehliyet serileri açıldı. Ee, Boeing M D seksende ise E ve F'ler açıldı. Bunlara bakalım alabiliyoruz mu şu anda? Biz paramızı yetiyorsa iki yüz yedi buna yetmiyor. Buna zaten hiç yetmez diye düşünüyorum. Aynen öyle. Bunda iki ehliyet kaldı. Bunda da yaklaşık üç dört ehliyet daha var. Bir de alacağımızla beş. Aynen öyle. beş ehliyet. Evet. E, gelelim normal uçuşlarımıza. Sanırsam bunlar da şimdi ehliyet istiyor artık. Evet, bunları gönderelim. Uçuşlarımızı yapsınlar. O on altı K. Güzel para. Git abi. Kaç saat? altı saat uçuyormuş. Ee, Baye ile yedi K getiriyor. A, A T R miydi bu? D H C ile ise on K. Güzel. Ehliyet parasını buradan çıkaracağız gibi. Embraer yüz doksanla dokuz buçuk K. Evet, hepsini gönderdik. Ee, bir sonraki videoda Embraer yüz kırkın kalan uçuşunu yapacağım sizlere arkadaşlar. Şey, ehliyetlerini yapacağım, lisanslarını. Bir kaç da diğer şirketlerde hemen hızlıca bakalım var mı? Basit iniş, basit iniş, basit iniş on K demiş. Bunu alalım. Bir de bununla da uçalım.
Southwest six two one, ten departure. Southwest two one three.
American twenty-five nine.
thirty-three zero one, give way to FedEx traffic seven.
Delta nineteen seventy-one, Romeo three, cross runway nine right, turn left on November behind the company.
Hava sisli arkadaşlar.
Cross nine right, uh, join November behind company Airbus Delta nineteen seventy-one.
Delta twenty-six eighty-four, turn to November three, gonna follow.
Uh, Delta twenty-six eighty-four, roger.
Endeavor thirty-five fourteen, a pop across the nine left, join Lima, point seven five.
And Papa cross nine left, Lima, point seven five, Delta thirty-five fourteen.
four thirty-eight, you have two and a half out, cross runway nine right, then turn left on November.
Cross nine right, left on November, Delta twenty-four thirty-eight.
Hala görüş sağlayamadık.
Southwest ninety twelve, turn left on November, hold short of Papa.
Left in order, hold short of Papa, Southwest ninety twelve.
Sağa kaydı.
Endeavor thirty-three zero one, disregard traffic.
Şu anda ışığı anca gördük.
Departure, good night.
Good night, ma'am, four six sixteen, departure.
Runway nine left, join Lima, point seven five.
Right across one, nine left on Lima, point seven five, five, Delta one.
four hundred, approach in minimums.
Delta nineteen seventy-one at Papa Cross, going nine left, on Lima, point seven five.
three hundred, minimums.
Cross line of Papa, join Lima, point seven five, nineteen seventy-one.
Delta twenty-four thirty-eight at Papa Cross, going nine left, join Lima, point seven five.
Evet, görüş sağladık şu an.
two hundred.
Left side left and Papa and over point seven five Delta twenty-four thirty-eight.
Rudumuzu kullanalım.
one hundred.
For Delta ten ninety-four.
Delta ten ninety-four, yes sir. Contact departure, good night.
Good night, thanks.
fifty.
Southwest seventy-five fifty-seven, R N A Brownie, runway eight right, clear for takeoff.
thirty. Retard.
Clear takeoff eight right, R N A Ronnie, seventy-five fifty-seven.
Retard. Retard.
six fourteen, Atlanta Tower, runway eight right, line up and wait.
Retard.
Eight right, line up and wait, Southwest.
Retard.
Evet, mükemmel indik. Güzeldi.
Uh, twenty-three thirty-eight, taxi by the gate.
Taxi here to Delta twenty thirty-eight.
Önümüzden de bir uçak gidiyor. Kalkış yapmış.
six twenty-nine, contact departure, good night.
Evet, güzel indik arkadaşlar. on K'yı da kusursuzca aldık. Ve seviye on yedi olduk. Bu güzel oldu. Ee, en azından şu diğer ehliyetleri de bitirip artık Airbus serilerine geçmek istiyorum. Bir an önce. Şurada cırlop gibi yatıyor adamlar ya. Boeing yedi yüz otuz yedimiz var mesela. Kaptan pilot olmamız lazım bir an önce. Kaptan pilot için de yirmi olmamız lazım. üç seviye daha atlamamız gerekiyor. Anca o şekilde kaptan pilot olacağız inşallah. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler.